Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Scratch serimize devam edeceğiz. Google'a geldim. Google'a geldikten sonra Scratch yazıyorum ve Scratch uygulamasına giriş yapıyorum. Yeni bir proje oluşturacağım arkadaşlar. Yeni bir proje oluştur seçeneğine tıklıyorum. Bugün hareket bloklarımızı birazcık öğrenmiştik. Bugün görünüm bloklarımıza birazcık değineceğiz. Ne işe yarıyor? Bunları inceleyeceğiz arkadaşlar. Ben ilk önce bir görsel tasarım yapmak istiyorum. Bu tasarımı birlikte yapalım arkadaşlar, gelin. Şimdi ben şey istiyorum. Bir tane disco alanı. Bu disco alanında bir tane kuklam hareket etmesini istiyorum arkadaşlar. Buradan bir kukla seçip yeni bir kukla oluşturacağım. Yeni bir kukla seçeceğim. Ne varmış bakıyorum. Dans yazalım şuraya. Dans. Dans yazdığımda şu balerin çok hoşuma gitti. Balerin hareket ettirebilirim. Sonraki dekora geçerek hareket etmesini sağlayabilirim. Birkaç tane kostümü var arkadaşlar bunun. Kostümlerine geldiğimde baktığımda evet, istediğim tarzda hareket ettirebileceğimi düşünüyorum. İstediğim tarzda. Bunun rengini buradan değiştirelim istiyorsanız bir renk değiştirmeyi de öğrenmiş olalım. Şöyle yeşil yapmayalım. Şu rengi beğendim. Bu rengi kullanacağım. Dolgu seçeneğine tıkladıktan sonra sadece elbisesini değiştirmek istiyorum. Sadece elbisesini değiştirmek istiyorum. Evet. Çoraplarını da birazcık daha koyu yapalım. Şöyle, evet. Geldik başa. Evet. Bir geri alalım. Çizgiyi boyadık çünkü. Evet. Çoraplarını da boyadıktan sonra hepsinin boyamam gerekiyor. Neden? Çünkü bu resimleri ben arda arda göstererek kuklamı hareket ettirmiş gibi yapacağım. Hareket ettireceğim. Animasyon yapacağım kısa bir. Şimdi burada hareket bloğundan çıktık. Bunları öğrenmiştik. Görünüm bloklarına geldik. Bu görünüm blokları ne işe yarıyor? Bunları inceleyelim birlikte. Şimdi olaylar bölümünden yeşil bayrağı tıklayınca arkadaşlar çalışmasını istediğim kodları bu bloğun altına ekliyordum. Görünüme geldim. Evet, 2 saniye boyunca merhaba de. Bastığımda 2 saniye boyunca bir baloncuk oluşuyor ve merhaba diyor. Bunu istediğim şey söyletebilirim. Dans diyelim.
Yeşil bayrağı tıklayınca 2 saniye boyunca dans diyecek. Bunu kapattım. Bu da arkadaşlar merhaba. Yeşil bayrağı tıkladığımda program sonlandırılana kadar merhaba diyecek. Bunu sonlandıralım programımızı. Bu da düşünme efekti veriyor. Düşünme baloncuğu oluşturuyor. Örnek veriyorum, bakalım. Diye düşünüyorum 2 saniye boyunca. Bunu arttırabilirim kendim. 2, 3, 4 saniye boyunca ya da 1 saniye boyunca düşünsün. Sonra tekrar örnek veriyorum. 1 saniye boyunca nasılsın diyelim. Düşünüyor. Nasılsın dedi. Bu şekilde. Bu da program sonlandırılana kadar düşünmeye çalışıyor. Programı sonlandıralım. Evet, sonlandı ve düşünce balonumuz ortadan kayboldu arkadaşlar. Benim istediğim olay tamamıyla bu arkadaşlar. Balerinin kostümleri var demiştik. A, B, C, D. Biz bu kostümü D'ye bastığında D kılığına geçiyor. B'ye bastığında B kılığına geçiyor. C'ye bastığında yeşil bayrakla C kostümüne geçiyor. Arkadaşlar ben bunu sırayla değiştirmek istiyorum. Bakın buradan istediğim kostüme geçebiliyorum. Oyun başladığında örneğin A kostümünde kalsın ya da oyun başladığında C kostümünde kalsın diyebilirim. Sonraki kostümse arkadaşlar her bastığımda bir sonraki kostümüne geçecek. Şöyle diyelim. Oyun başladığında A kostümüne geçsin. Ve sonra bizim sürekli tekrarlama komutumuz vardı. Ben arkadaşlar bakın şunu yapacağım. Ben bunu sürekli yeşil bayrağı tıklamak istemiyorum. Bir kere bastığımda sürekli kendi kendine tekrarlamasını istiyorum. Ama oyun başladığında A kılığında kalsın. Sonra sürekli tekrarlayı aldım. Sürekli tekrarlayacak. Şimdi oyun her başladığında A kostümünden başlayacak. Ve sürekli tekrar ediyor bakın. Sürekli tekrarla çalışmış, aktif oldu. Sürekli sonraki kostüme geçiş yapıyor. Ama çok hızlı yapıyor arkadaşlar. Ben bunu birazcık yavaşlatmak istiyorum. Bunun için de kontrol bölümünde bir saniye bekle bloğumuz var. Neyi öğrendik buradan? Uygulama yaptıkça bu bloklardan da öğrenmiş olacağız arkadaşlar. Burada bir saniyeyi öğreneceğiz şu an. Sürekli tekrarlayı öğrenmiştik. 10 defa tekrarla dersem 10 defa tekrarlar. Sadece sayısını belirttiğim bir blok bu. Ben sayısını belirtmiyorum ve sürekli yapmasını istediğim blok bu. Bir saniye bekleyerek İlerleyelim bakalım. A kılığında başlayacak. Sürekli tekrarlayacağım. Neyi tekrarlayacağım? Balerinin arkadaşlar sonraki kostüme geçmesini sürekli tekrarlayacağım. Bir saniye bekleyerek sürekli sonraki kostüme geçiş yapacak. Programlama mantığı arkadaşlar satır satır çalışır. Örnek veriyorum, programı başlattığımda yeşil bayrağı tıkladığımda ilk önce bu komut çalışacak. A yani balerinim A kostümüne geçiş yapacak. Sonra sürekli tekrarlama işlemi gerçekleştirilecek. Burada bu sürekli tekrarla bloğunun içerisindeki bloklar çalışmaya başlayacak. Ne zamana kadar? Ben programı durdurana kadar bir döngü halinde çalışmaya devam edecek. İçinde neler var? Sonraki kostüme geç ve bir saniye bekle. Çalıştırdığımda çalışıyor. Sonraki kostüme geçiyor, bir saniye bekliyor. Tekrar başa dönüyor. Sonraki kostüme geçiyor, bir saniye bekliyor. Ben durduruyorum programımı. Bu sefer de çok yavaş oldu arkadaşlar. Bunun için bunu 0.3 saniye yapalım. Evet, birazcık daha iyi ama birazcık daha geliştirebiliriz. Bunu 0.1 yaparsam daha iyi bir animasyon sağlamış olurum. Evet, durduralım. Durdurduğumda bakın sürekli animasyonum, her yeşil bayrağı tıkladığımda animasyonum canlanmış oluyor. Şimdi arkadaşlar bunu yaptım ama animasyonum çalışıyor. Size bu derste bir de dekoru kodlamayı öğreteceğim. Ben dekora bastığımda bakın buradaki kodum gitti. Çünkü ben balerini kodlamıştım. Balerinin her nesneyi, her kuklayı kodlayacaksam eğer onun içerisinde kodlamam gerekiyor. Örneğin balerine tıkladım. Balerine kodladım. Bir de sahneyi kodlamak istiyorum. Sahneye geldim. Aynı şekilde yeşil bayrağı tıklayınca ne yapacağım? Bir görünümünü değiştirmek istiyorum. Burada sonraki dekora geçebilirim. Bakın dekorla ilgili kod blokları çıktı. Ama ben burada renk etkisini değiştirip seçeceğim. Bakalım. Her yeşil bayrağı tıkladığımda arkadaşlar renk etkisi sürekli değişecek. Bakın dekorumdaki. Bunu da ben ne istiyordum? Sürekli tekrarlamasını istiyorum. Bakın çalıştırdığımda durdurdum projemi. Çok hızlı gidiyor. Bunu birazcık yavaşlatabilirim. Ama bunu saniye kullanabilirim, kullanmayabilirim. Ben buraya 10 yaparsam birazcık daha yavaşladı. Hatta 5 yapalım, daha iyi olacak.
Her 5 saniyede bir rengini değiştiriyor. Burada balık gözü var arkadaşlar. Balık gözüyle bu balık gözü etkisini de gerçekleştirebilirim. Durduralım projemizi. Görsel efektleri temiz. Zaten durdurunca otomatik temizleniyor arkadaşlar. Girdap var. Başlattığımda girdap çalışıyor. Temizlediğimde gidiyor. Evet, başka pikselleştirme var. Hop. Bakın arkadaşlar. Sahnem gitti. Sonra mozaik var. Mozaik küçük hallere getiriyor. Ben burada parlaklık var. Parlaklıklarını sürekli arttırıyor. Hayalet yok ediyor yavaş yavaş. Ben burada rengini değiştireceğim. Sanki bir diskodaymış gibi balerinim dans ediyor arkadaşlar. Evet, bugünlük bu dersimiz bu kadar. Bir dahaki derste seslerle ilgili küçük bir uygulama gerçekleştireceğiz.